Değerli üreticiler, basınımızın güzide temsilcileri. Yılın ilk buğday salon satışına hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Üretimin ne kadar kıymetli olduğunu 3 gün önceki toplantıda dile getirdik. Üretimin zenginlik getirdiğini, zenginliğin mutluluk getirdiğini, mutluluğun da huzur ve güven getirdiğini söylemiştik. Yine aynı noktadayız. Allah gani gani rahmet eylesin. İpsala eski borsa başkanı arkadaşım İbrahim Girgin'in bir lafı vardı. İnadına üretim, inadına üretim diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu buğday satışının bölgemize, ülkemize, üretene, alıp satana hepsine hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, 3 gün önce 2025 yılı arpanın ilk ürünü salon satışını gerçekleştirdik. Meclis Başkanım da ifade etti. O gün konuştuklarımızın aynen ne ifade ettiysek bugün de aynısını tekrar etmeye gerek yok. Yerel basına da, sosyal medyada da her tarafa yansıdı. Orada tekrarlamakta fayda var. Verim düşüklüğünden kaynaklı üreticinin bir memnuniyetsizliği ortaya çıkabilir. Taban fiyatının piyasa koşullarıyla örtüştüğünü o gün de belirtmiştik. Bugün de belirtiyoruz. Ama verim eğer ki umut edilen gibi olmazsa, ki öyle gözüküyor, kuraklık ve yağışın zamanında gelmemesinden kaynaklı. Özellikle arpanın ihtiyaç olduğu dönemde biraz yağış daha geç geldi. Buğdaya bir nebze de olsa son yağışların katkısı olduğuna inanıyoruz. Şimdi gıdanın önemini bahsetmiştik. Gıda tüm insanlık için önem arz ediyor. Fakat gıdayı üretenlerin kırsalda kalabilmeleri için sosyal projelerin hayata geçirilmesi gerekiyor. Biz Keşan Ticaret Borsası olarak, Keşan Ticaret Sanayi Odası olarak, Odalar Borsalar Birliği olarak her toplantıda dile getiriyoruz. Kırsalda yaşayanların şehirde yaşayanlar gibi aynı yakın sosyal hayatı onların da yaşama ihtiyacı var. Onlar da bizler gibi insan. Onların da çoluğu çocuğu var. Onların da çocuklarının dünyadaki gelişmelerden geri kalmaması için bazı şeylerin bizim devletimizin gücü var. Kırsala götürmemiz lazım. Orada gençleri tutabilmek için onlara pozitif ayrımcılık yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Bunu her toplantıda İsmail kardeşimle ben de ifade ediyorum.
Ve yine de sonuna kadar bunu savunuyoruz. Bizim devletimizin gücü var. Biz öncelikleri TOKİ misali, Toplu Konut İdaresi'nin yapmış olduğu gibi kırsalda şehir hayatının, sosyalliğin, eğitimin aynı şekilde biz inşasına başlar isek bizdeki inanın o ruh var, üretme ruhu var. Yaşlanan nüfus o tecrübe deneyimi kaybetmememiz gerekiyor. Gençleri o büyüklerin yaşlı olan nüfusumuzun oradayken tecrübe deneyimlerini de gençlerimizin de teknolojiyi her ikisini bir arada entegre ederek biz gelecekte gıda güvenliğimizi güvence altına alabiliriz. Tekrar söylüyorum, üretim varsa bolluk var, ucuzluk var, enflasyon yok. İyi yapılan her şeyden her kesimin, her vatandaşın, ülkemizin yönetiminin de, üretim yapanın da, tükenenin de iyi yapılan şeylerden kesinlikle fayda sağlayacağını, kazanacağını da hepimiz bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Ben 2025 yılı buğday hasadının bölgemize, ülkemize, ülke tarımına hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Üreticilerimizin kazançlarının bol ve bereketli olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Geldiğiniz için, katıldığınız için de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
3 gün önce de hep beraber dile getirmiştik bunu. Şunu belirtmiştik. Üretici mutluysa, üretici üretmekten keyif alıyorsa, günün sonunda da üreteceği, bir sonraki yılın üreteceği ürünlerin parasını cebine koyuyorsa, yaşam standartlarını sağlıyorsa üretmekten mutlu olur, üretmeye devam eder. Bizim bölgemizde arpa için konuştuk. Ne yazık ki geç gelen yağışlardan ötürü kuraklık yaşandı. Sonra bir dolu ve kar yağışı oldu Nisan ayının başında. Bu da negatif etkilemişti. Görünen o ki buğday da ortalamanın altında geleceğe benziyor. Fakat eğer hani düzgün gelirse bu fiyatlarla üreticilerimiz kazanabileceklerini düşünüyoruz. Ama eğer verim kaybı yaşarsak, yani üretiminden, beklenen üretimden daha az üretim olursa çiftçilerimiz bu yıl zarar etmek zorunda kalırlar. Zarar edince de sonraki yıl mutlulukla, hevesle bu işi yapmaya devam etmezler. Ne yazık ki ülkemizde çiftçi yaşımız her geçen gün yaşlanıyor. Şu anda Trakya, Türkiye ortalaması 59-60 civarı. Trakya'da aynı şekil, bölgemizde de aynı şekil. Üreticilerimiz gitgide yaşlanıyor. Bu da baktığında genel olarak da verim kaybı yapıyor. Bunlara düzeltecek yeni politikaların da uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Bir önceki konuşmamda da dile getirdiğim gibi eğer zarar varsa ve bu zararı da düşündüğümüzde yetkililer, bakanlık yetkililerimiz hesaplar, Maliye Bakanlıklarımız hesaplar. Bunlara aradaki farkı da çiftçilerimize zararı gidermek için prim olarak, teşvik olarak vesaire herhangi bir ödeme olarak ödeyebilirler diye düşünüyoruz. Çünkü üretim kesilirse Necmi Başkanımın da söylediği üzere, Kemalettin Başkanımın da söylediği üzere üretim kesilirse her şey biter. Rahmetli tekrar İbrahim Başkan'ın <laughs> söylediği sözü çok güzel andı Kemal Başkanım. Ben de onu dile getireyim. İnadına üretim, inadına üretim. Yılmadan, bıkmadan üretin. Ama tabii üretecek de hevesimizin kırılmaması lazım. Bugün burada olanlara, kıymetli üreticilerimize, kıymetli çiftçilerimize teşekkür ederim. Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Meclisi adına da hepsini selamlarım. Umarım hayırlı bir hasat yılı olur. Umarım bir önceki konuşmamda dediğim gibi hasat düğün demektir. Umarım düğünlü bir hasat olur, mutluluklu bir hasat olur. Güzel bir dönem olur. Tekrar teşekkür ederim. Burada olmaktan da çok mutluyum. Size de hayırlı olsun diyorum. Sağ olun.
Şahsım ve Ziraat Odası Yönetim ve Meclisi adına hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı olsun diyorum. Üretim, evet üretim. Sıkıntılı bir süreçten geçtik. İklimsel anlamda yani bizim müdahale edemeyeceğimiz şartlarda bir şeyler oluştu. Don, kuraklık. Bu da verime eksi anlamda yansıyacak. Öyle gözüküyor. Sahada geziyoruz. Aynı zamanda biçerdöver işletmeciliği yapıyorum. Gözlemliyorum. Yani 350, 400, 450 kilolar üstü olacak mı? Parça parça alanlarda olacak muhtemelen. Ama genel anlamda çok verim olacağını zannetmiyorum. Bugünün şartlarında yani bir maliyet hesabı yaptığımızda 350-380 kilo bandında bir maliyetimiz var bizim. Şimdi bugün biçtiğimiz ürünlere de bakarsak 400 kilo, 450 kilogramlarda olursa eğer yani çiftçi dekarda 1000 lirayla 1500 lira arası bir para kazanabilecek. Yani 450 kilo, 500 daha yukarı çıkarsa rakamlar daha da artacak. Az önce sizin de bahsettiğiniz gibi yetkililerin bunu göz önünde bulundurması gerektiğine inanıyorum. Hasat ilerliyor. Yeni başlıyoruz daha. İlerleyecek. İlerlediğinde daha da net ortaya çıkacak. İnşallah biz yanılırız. Çok çok iyi verimler olur. Çiftçi para kazanır. Çiftçi üretimde kalır. İsmail Başkan'ın dediği gibi de yani yaş ortalamamız ilerliyor. Biz 45-50 yaşlarındayız. Biz kendimizi genç addediyoruz. Yani bizim arkamızda bu işi yapacaklar yok. Yok gibi duruyor. Yani niye yok? Kazanamıyor çiftçi. Çoluğunu çocuğunu kırsalda tutmuyor. Gönderiyor asgari ücretle oraya buraya fabrikaya. Ne yazık ki olmaması lazım. Ama oluyor. Geçinemediğinden oluyor aslında. Yoksa kim toprağını kendi işini terk edip de bir başka yerde çalışmaya gider? Gitmez. Onun akabinde dediğim gibi yani bu fiyatlar biraz daha revize edilirse bu çiftçinin ferah payı bunun üzerine katılıp yani 1000 lira 1500 lira gibi paralar bunlar yani uğraşılabilecek bir rakamlar değil. Şöyle bir hesap yapıyorum ben kendimce. Yanlışsam düzeltin lütfen. 100 dekar bir tarla. 100 dekar tarla bugün en adi tarla 150 bin lira. 150 bin lira, 150 bin liralık 100 dekar tarla 15 milyon lira. Makinesi ekipmanı 20 milyon lira. 20 milyon lira bir sermaye ile dekarda 1500 lira, 150 bin lira para kazanan bir işletme, bir ticaret ayakta durabiliyorsa ben hiçbir şey demiyorum yani. Benim tek biraz serzenişte de bulunmak istiyorum. Yani bu yetkililerimiz bu ürünün fiyatını açıklarken bu çiftçinin gerçek girdi maliyetlerini hesaplayarak mı yapılıyor? Yoksa enflasyonu biz üretimden düşürelim, çiftçi nasılsa sesi çıkmıyor.
Yani %22 gibi. Bizim hangi girdi maliyetlerimiz %22'de kaldı? Ben görmüyorum yani. Olmuyor. Bizim kullandığımız makine ekipman az önce sizin de dediğiniz gibi yani teknoloji. Evet teknoloji. Yeni ekipmanlar. Biz de bunları kullanmak istiyoruz. En basitinden bir ekim makinesi gidiyorsun 500 bin lira. Ben bunu gözlemliyorum. Niye böyle oluyor kendimce? Adam yurt dışına ihraç edebiliyor bunu. Atıyorum, afak konuşuyorum. 20 bin euro. 20 bin euro kaç para? 800 bin lira. Ahmet amca geliyor 800 bin lira. İster al ister alma. Ve bunları biz Ziraat Bankası süspansiyonlu kredilerle kullanıyoruz. Kredi onaylayacak olan memur arkadaş abi diyor nasıl bir makine bu? Yani bu kadar pahalı. Yani devletimizin bunları da göz önünde bulundurması lazım. Biz bu teknolojiye ne kadar kolay erişebilirsek üretimi de o kadar arttırabiliriz. Güzel yatırımlar oluyor. Hamzadere. Çok güzel. Güzel ama az önce dediğimiz gibi 59-60 yaş. 60 yaşındaki adam nerede sulama yapacak? Hadi bizler yapmaya çalışıyoruz ama o girdi maliyetleri de çok yüksek. Bunu daha önceki platformlarda da konuştuk. Geçen yıl 1100 liraydı kara mahsul. Ya ayçiçeğini sulayacağım ben. 100 kilo artı verim alacağım. 1,5 lira para kazanacağım. Birini suya vereceğim. 500 lira para kazanacağım. Yani bunların göz önünde bulundurup çiftçiyi olabildiğince desteklerlerse bu üretim devam edecek. Artı bu topraklar bizim olan topraklarımız satılmayacak. Bizim olan topraklarımız satılıyor, global şirketlere geçiyor. Onun akabinde burada bizim bölgemizde üretim yapılıyor ama bizim bölgemizdeki tüccara, esnafa, çarşıdaki tuhafiyeciye, manifaturacıya veya herhangi bir esnafa hiçbir faydası olmuyor. Ürün burada yetişiyor, alınıyor, gidiliyor. Herhangi başka bir, tamam ülkemize belki katkısı oluyor bunun. Ama bizim bölgemizde olmuyor. Arazi satılıyor. Bunu gerçekten tarımla uğraşan, burada üretim yapan kişilerin alması benim en dileklerimden biri yani. Adam bilmiyor kime sattığını, satıyor tarlayı, kime sattın diyorsun, kiralayacağız ya. Kiralayacağız tarlayı, bilmiyorum diyor. Kime sattığını bilmiyor. Tarım arazileri satılıyor. Şimdi çıkalım gezelim isterseniz. En az bir kere 10-15 parça yer gösteririm size boş. Cumhurbaşkanımız ne diyor? Bir karış toprak boş kalmayacak. Bunlar da göz önünde bulundurulmalı. Adam alıyor, üretimle alakası yok, yatırım amaçlı almış. Diyor ki kiraya vereceğim. Tamam alalım, kaç para? 2500 lira. 3000 lira. Ya arkadaş ben dekardan 1000 lira para kazanırken sana nasıl 2500 lira icar vereceğim? Bu sefer ne oluyor? Bu topraklar boş kalıyor. Üretimden çıkıyor. Yani işte başladık mı çok devam edecek iş. Sıkıntılar aslında yani çözülebilecek sıkıntılar. İklimsel olan ona yapacak bir şeyimiz yok. Doğadan gelene bir şey yok. Yani elimizden gelen onu da tolere etmeye çalışıyoruz. İşte alternatif şeyler ekmeye uğraşıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz ama bizden sonra gelecek olanların bu kadar mücadele edeceğine ben inanmıyorum. İnşallah yanılırız. İnşallah umudumuzu kaybetmiyoruz. Yani hep dediğimiz gibi yani işte az önce de dediniz. O laf benim dilimde hep. İnadına, inadına, inadına üretim yani. Rahmetli İbrahim Başkan dediği gibi. Yani bunu böyle yaparsak, bu bilinçle devam edersek yani Keşan bölgemiz herkes rahat edecek, herkes kalkınacak. Sizin de dediğiniz gibi yani ekonomik gücümüz varsa rahatız, refahımız varsa rahatız. Herkes birbiriyle huzur içinde geçinir. Ama kazanamazsak, başlarsak birbirimize didişmeye var, bunun da bir anlamı yok bana göre. Teşekkür ediyorum. Şahsım ve Ziraat Odası Yönetim Kurulu adına teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun. Genç çiftçimiz var. Meraklı. İlk hasat buğday ürünü.
Biliyorum.
Hayırlı olsun.
Gelenek hale getirdi zaten. Teşekkür ederim. Maşallah.
Olsun. Gelsin yeter ki gelsin.
Evet. Tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Şimdi değerli basın, Salih arkadaşımızdan sonra benim de aklıma gelen 3 tane farklı nokta var. Onları da belirtmekte fayda var. Şimdi her üç başkanımız, ben dahil diğer iki başkanım da Salih Bey de ifade etti. Açıklanan taban fiyatla ilgili dünya piyasalarına baktığımız zaman evet piyasada oluşan rakamla örtüşüyor. Fakat verimden kaynaklı biz alım priminin daha önce verilen alım prim desteğinin tekrar bu yıl kuraklıktan kaynaklı verilmesini bakanlığımıza iletmek istiyoruz. Dün de ifade ettik, bugün de söylüyoruz. Fiyatlar, açıklanan fiyat, piyasada oluşan rakamlar ama verim düşük olduğu için bunu primle desteklemek gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Diğer bir konu yine Salih kardeşimin de söylediği gibi makine ekipman konusunda mekanizasyon ortak kullanıma geçilmesi, buradaki <clears throat> vergilerin, KDV veya ÖTV'lerin üretim yapanlara muafiyet sağlamasını bunu da belirtmek istiyoruz. Diğer bir konu, buğday lisanslı depolara teslim edildikten sonra Ziraat Bankası'ndan teslim edilen elektronik ürün senedi üzerinden bir kredi kullandırılıyor. Sıfır faizli. Ama bu kullandırılan kredi eğer ki bu çıkan bugünkü ürün 2024-2025 yılına ait olan bir ürün. Üretici 2024-25 yılı içerisinde bu hasat ettiği ürünle ilgili sübvansiyonlu kredi kullandı ise bu ürüne tekrar banka vermiyor. Buradan tekrar Tarım Bakanlığı'na, Hazine ve Maliye Bakanlığımıza o üretim için kullandırılan sübvansiyonlu kredinin haricinde depoya konulan ürünün ayrıca bir kredi verilmesini de bunu da dile getirmek istiyorum. O ürün satıldıktan sonra tekrar o sübvansiyonlu kredi oradan tahsilatı yapılsın. Diğer kredinin de kullanma şekli yıllık mı, 18 aylık mı? O zaman süresi gelince de o kredi oradan tahsilatının yapılmasını. Bu yıl özel bir yıl, kuraklık var, verimde düşüklük var. Bu ELÜS'le ilgili de sübvansiyonlu kredinin de tekrar değerlendirmesini talep ediyoruz.
Bereketli, kazasız belasız bir hasat sezonu diliyorum. Alımlarımız Toprak Mahsulü Ofisi'nin yönlendirmeleriyle yine geçtiğimiz yıl olduğu gibi randevu usulü ile yapılacaktır. Önümüzdeki hafta içerisinde randevu sistemi açılacak. Bir sonraki hafta da bir aksilik olmazsa alımlara başlayacağız. Şu an TMO Top Lidaş şubemizde 25 bin ton boş kapasitemiz var. İlaveten karşı tarafımızda Trakya Evren'de de 15 bin ton civarında bir boş kapasitemiz var.
Kapalı depolarda mevcutta 40 bin ton civarı boş kapasiteyle alım sezonuna gireceğiz. TMO'ya ürünün fazla şekilde gelmesi durumunda TMO yine tarlaya ürün alımına devam edecek. Alternatif çözümler üzerinde TMO'nun şu an bir çalışmaları var. Onlar da önümüzdeki günlerde açıklanacaktır. Bunun dışında yeni sezon her kesime hayırlı olsun diliyorum. Teşekkür ederim.
Bir de başkanım bu yangınlarla ilgili basın aracılığıyla duyuralım. Çok önemli yani çok önemli. Çiftçinin bir yıllık emeği, ülkenin katma değeri, yol kenarlarında özellikle insan faktörlü yangınlar. Yani herkes duyarlı olması gerektiğine inanıyorum. Sigara, açık ateş, biçercilik yapan arkadaşlar, balya makineleri biçerler. Zaten hepsi bakımlı makineler. Bakımını yapıp giriyorlar. Onların da daha dikkatli olmasını temenni ediyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yaşadık bunları. Çok kötüydü. İş makinalarında, evet iş makinelerinin arkalarında şeyleri, park ışıkları ve reflektörleri, uyarıcı ışıklar olmadan gece veya gündüz, gece çıkmıyoruz zaten de, ekseri gündüz tepe lambaları falan bunlara dikkat edilmesini, eksiklerin tamamlanıp dikkat edilmesini temenni ediyorum. İyi, hatasız, belasız inşallah bir hasat dönemi geçiririz. Üreticisiyle, makinacısıyla, çünkü makineler de bu üreticiye hizmet ediyor. Özverili olduklarına inanıyorum. Görüyoruz da zaten yani bakımsız makine yok artık. Yangın tüpleri, işte su tankerleri, gereken önlemleri alınıp iyi bir hasat geçirmemizi temenni ediyorum hep birlikte. Teşekkür ederim. Buna da dikkat çekmek istedim çünkü yani hep her şeyi konuşuyoruz. Geçtiğimiz yıllarda yaşadık bunu. İşin başındayken daha duyuyoruz Acıköy'de bir yangın olmuş. Pazardere'de mi Acıköy'de mi oralarda bir yerde. Yani yol kenarlarında işte sigarayı dışarıya atıyor insanlar. Atmamalılar, atmamalıyız. Yani bunu da ona bir dikkat çekmek istedim. Teşekkür ederim.
Bir konu hakkında başkanım söz alabilir miyim?
Buyurun.
Bu Tarım İlçe Müdürümüz de burada bu makinelerin arka tane oranlarını kontrol yapılmasını özellikle istiyorum mesela.
Biz zaten ekiplerimiz hasat başlayınca
Onlar sürekli yapıyorlar zaten.
Yok.
gerekli denetimleri yapıyoruz. Günlük yapıyoruz. Makine neredeyse biz arkadaşlarımız orada yani.
Yani işte o konuda
Sadece o değil, işte yangın tüpü dediğiniz ekipmanların kontrolü, denetlenmesi de mütemadiyen yapılıyor yani hasat boyunca.
Aynen aynen. Yani Mustafa abi sen şimdi öyle bir şey hissettin, uyardın makineciyi, makineci seni dinlemiyor. Müdürlerim orada, kaldıracaksın telefonu, geleceksin.
Evet, biz gerekli idari işlemleri de yerine
Yani kimse kimsenin malını heba edemez. Bu böyle bir şey yok.
Arkadaşlar, Mustafa Bey'in hatırlatmasında bir mani yok.
çok zayiat olur abi.
Herkes bir daha kontrolünü yapsın.
Tabii, aynen aynen.
Yani sizin makineniz bakımı yapılmıştır, kontrolü yapılmıştır.
Aynen.
Ama yapılmayan varsa da bu gündeme getirilip bir farkındalık anlamında da
Genel.
Başkanım ben az önce de dedim, içerideler işletmeci, siz üreticisiniz, ben size bağırıyorum.
doğru bir tespit.
Arabanın altında oturma arkadaş. İn bak namluya.
Evet, evet, evet.
İn benim arkama bak. Bir gözden kaçırdığın bir şey vardır.
Evet, doğru, doğru. Acık sorumluluk al.
Bir kapak açılır.
Sen de sorumluluk al.
Aynen öyle. İş bittikten sonra olmasın ya.
ve sadece şey değil, içerideler şeyleri de operatörleri de yani Kontrollü bir şekilde geriye bakarak yani taşa çarpma oluyor, bir kıvılcım şekilde her şekilde bir bunlar oluyor yani.
Aynen. Oluyor bunlar işte. Aynen.
Yakın zamanda da sabah duydum, Lüleburgaz'da bayağı büyük bir alanda yangın şey yapmış.
Allah korusun. Yani o en korkulan işlerden biri. Yani biçer işi %100 riskle çalışıyor.
Şu an
Bir yıllık sizin emeğiniz, bizlerin emeğini, yani en güzel şey bu. Az önce başkan da dedi, düğün. Benim en hoşuma giden o.
evet.
Ben samimiyetimle söylüyorum ki yani böyle düşük verimde biçer döverciyim derim yani bal sırayım gideyim. Ama ben istemiyorum 300 kilo buğday biçeyim. İstiyorum 700 kilo buğday biçeyim. O makine anıra anıra gitsin. Bangır bangır öterek gitsin yani. Ben 10 dönüm yeri 1 saatte biçeceğim, 2 saatte biçeyim. Ama herkes mutlu olsun.
Valimiz Yunus Sezer Beyefendi'nin bir olmazsa olmaz diye her makinenin arkasında bir su tankerinin olması gerektiğini, bununla ilgili de tüm muhtarlıklara su tankeri desteğini yaptığını biliyorum.
Evet.
Bu yılda pazarlığını da yaptılar galiba.
Şimdi evet, geçen de fuarda Keşan Tarım Hayvancılık Gıda Fuarı'nda da valimiz tekrar buradaki su tankları imalatını yapan firmayla da toplu bir alımla ilgili gündeme geldi. Küçücük bir ihmal çok büyük sonuçlara sebep olabilir. Makinesi olanların arkasında su tankerleriyle hareket etmesinde büyük bir fayda olduğunu kesinlikle belirtmek isteriz. Sayın Valimiz de bunun da zaten takipçisi oluyor. Geçen yılda oldu, bu yılda. Buna da mutlaka uyulması gerektiğini de buradan belirtmek isterim. Yazık, 8 ay emek ediyorsun, bir kıvılcım bir tek kendi araziniz değil, tüm komşuların herkesin arazisini yok ediyor.
Hayat çok çok doğru. Hayat kurtarır başkanım. O tanker orada hayat kurtarır.
Ya Tarsim olsa bile yazık, o emeğe yazık, o alın terine yazık. Bunlar önemli konular sayın basınımız. Vali Beyimiz de bu konuda çok hassas. Özellikle makinacılar buna dikkat etsinler.
Teşekkür ederim. Mehmet Bey başlatalım.
Yılın ilk ürünü olan buğdayın salon satış seansına hoş geldiniz. Satışımızı başlatıyoruz.
Önden çiftçi. Tebrik ediyorum.
O ihtiyarladı artık. Bak arkada esas çiftçi.
Öyle mi?
O tamam, onun işi bitti, o lazım değil bize.
Ha, maşallah.
O arkadaki lazım.
Ne güzel, ne güzel. Sen 2 gün önce buradaydın. Direkt mi oldun? Evet. Çok iyi. Gelecek sizin.
Onlar varsa bizler de varız.
Ama onlar da para kazanması lazım.
Keşan'dan Fatih Doğan'a ait buğday çeşidimiz Hamza. Yaklaşık 750 kilogram. Rutubeti 10.6, pektomitesi 79.5, gluten 37.1, indeks 80, protein 15.70, nişasta 71.4, selüloz 2.4, süne 1.1. Açılışımız 13 lira 50 kuruştan satışa sunuyorum. Evet, 13 lira 50 kuruş. Var mı arttıran? 14 lira Orhun Zahire. 14 lira 50 kuruş Gülşah Zahire.
14.70 Cemil Su. 15 Topoğlu Zahire. 15 lira.
16.
16 lira Orhun Zahire. Var mı arttıran? SPC Danışmanlık 16.50 Kaymazlar SPC Danışmanlık 16.50. Var mı arttıran? SPC Danışmanlık 17 lira Topoğlu Zahire. 17 lira Topoğlu Zahire var mı arttıran? 17 lira Topoğlu Zahire var mı arttıran? 17 lira Topoğlu Zahire var mı arttıran? Topoğlu Zahire'ye 17 liradan satıyorum.
17.25.
17 lira 25 kuruş kaymazları. 17 lira 25 kuruş kaymazları. Var mı arttıran? 17 lira 50 kuruş Topoğlu Zahire. 17 lira 50 kuruş Topoğlu Zahire. Var mı arttıran? 17 lira 50 kuruş Topoğlu Zahire. Var mı arttıran? 17 lira 50 kuruş. Var mı arttıran? 17 kuruş 50 17 lira 50 kuruştan Topoğlu Zahire'ye satıyorum. Var mı arttıran? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlısı olsun.
Evet.
Ben de
Hep böyle üretimde kalmak dileğiyle.
Hayırlı olsun.
Çekiverirken bir çekseydik bize.
Bir kendini tanıt bakalım genç çiftçi.
İsmim Ali. İlk buğdayı biçtik getirdik.
Hangi köyden?
Yeşilköy. 12-13 yaşlarından beri.
4-5 senedir. Nasıl? Umut var mı?
Umut, pek umut yok gibi ama devam edeceğiz.
Dedem mi?
Dedem.
Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi genç çiftçilere bırakıyoruz artık.
Evet.
Bol bol çalışsınlar. Oldu, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun.